Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yıllardır oynayıp şu boktan şeyi yapamayan arkadaşlar için S S editleme videosu çekiyoruz. Arkadaşım, dosyaya tıkladın, aç dedin ya da ya da şuraya geldin, şuraya, şuraya geldin, çift tıkladın, açtın şurayı. Kaspara mesela. G T A San Andreas'ın belgelerinin içinde olan Screens'e geliyorsun, tamam mı? Benim son yerlerimde zaten var. Screens'e geldim, tamam mı? Bitti. Oradan sonra buradan açtım hemen Screens'i, baktım. altmış altı ve altmış yedi idi benim S S'im. Abi buldun altmış yedi, altmış altı ve altmış yediyi çat çat açtın. Bu kadar. Dosya dedin, yeni dedin abi. Buradan senin genişliğin ve yüksekliğin var, tamam mı? sekiz yüze altı yüz yapıyorum ben normalde, bak gördün mü? Hatta burada benim sam şeyim var, sekiz yüze altı yüz. Tamam dedim abi. Sonra şu imlece gel dedim. S S'ini abi bak, S S'ini tuttun, bak tuttun, bırakmıyorsun. Çekiyorsun abi başlıksız bire, çektin, koydun. Bu kadar. Kendine göre güzel bir açı alıyorsun abi. Sonra chat log'una geliyorsun. Chat log'undan büyüteç seçiyorsun. Chat log'unun hangisini alacaksan buna yakınlaştırıyorsun. Bak gördün mü? Sonra buradan bak, ne bu? Ne bu kardeş? Dörtgen işaretleme aracına geliyorsun. Alıyorsun bunu. Chat log'unun neresini alıyorsan orayı alıyorsun, tamam mı? Bu kadar basit. Aldın bunu. Çat çat C T R L C yaptın. Sonra başlıksız bire geldin, C T R L V yaptın. Bu kadar. Sonra bu imlecine geliyorsun, alıyorsun chat log'unu, böyle yerleştiriyorsun. Bunu gidip salak salak şuraya koyma arkadaşım. Şuraya koyma arkadaşım. Şuraya koyma arkadaşım. Ya da şöyle mal mal şöyle koyma arkadaşım. Salak mısın sen? Aldın, koydun buraya. Sol alta. Katman ikiye geldin sağdan. Karıştırma seçenekleri dedin. Sonra bak gidip mal mal şunlara dokunmayın. Karıştırma seçenekleri varsayılandan bu katman bak. Sağ altta, sağ altta gördüğün bu katman temel katman var. Bu katmanı iki yapıyorsun ya da bir yapıyorsun ya da üç yapıyorsun, fark etmez. Enter'lıyorsun. Sonra katman ikiye sağ tıklıyorsun, akıllı nesneye dönüştür diyorsun. Bu kadar basit. Tamam mı? Buraya kadar bir şey yok. Sonra bir daha sağ tıkladın katman ikiye, karıştırma seçeneklerine geldin. Ondan sonra sadece kontür ekliyorsun bak. Diğerleri değil, gölge, ne bileyim iç gölge, iç ışıma. Kontüre geldin, çift tıkladın, üç değil, iki değil yaptın. Şöyle bir şey yapmayın yani arkadaşım. Sildin, tamam mı bak. bir. bir yani bitti. Enter. Bu kadar basit bir şey, anladın mı? Ondan sonra bak bunu yapmaya da bilirsin ama daha güzel olmasını yaparsın. İstiyorsan yaparsın. Büyüteç aldın, gittin piksellerle oynayacaksın. Aşağıdan yukarı beş, soldan sağa beş. Bu kadar. Kontürü de içine alıyorsun tabii bak. Bak geldin. bir, iki, üç, dört, beş. Bitti. Sonra aşağıdan yukarıya da beş bak. üç ya. dört, beş. Bitti. Al arkadaşım, bu kadar basit. Bu kadar basit bir şeyi nasıl yapamıyorsun ya? Farklı kaydet dedin dosyada. Masa üstüne geldin. Buna da mesela ast, bunu sallıyorum. Bak format Photoshop değil, P N G yapıyorsun. Gidip bunu şey falan J P G falan yapmayın yani arkadaşım. P N G. Bu kadar. Kaydet. Tamam dedin. Bitti bak. Burada saving diyor. Al. Bitti. Bu kadar.